Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Artyom ile kaldığımız yerden geçtiğimiz bölümde devam ediyoruz. Kremlin'e gidiyorduk. Pardon, Saint Basil Katedrali'ne. Şu kısımda Red Square'dan geçeceğiz. Burada Red Square'ın Saint Basil Katedral'de şeyin olduğunu, üssünün olduğunu öğrendik ve Pavel'ın orada olduğunu biliyoruz. Lesnitsky'nin aklını okuyarak geçtiğimiz bölümde bunları edindik ve Lesnitsky öldü, öldürdüm. Ve şu an geçen bölümde ruhların, gölgelerin arasından geçerek buraya geldik. Oba. Bu abi nereye gitti şimdi? Ne var burada? Burada ne var? Arkamdan gelme ha. Bir tangırt oldu. Abi olmayacak bir yaratık falan çıkmasın da. Burası kitapta da geçen bu Lenin'in mozolesi. Vay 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 arkadaşlar çok hızlı. Kitapta da geçiyor. Gerçekte de öyle. Lenin'in mozolesi. Lenin mi? Stalin olmayacak da Lenin olacak galiba. Lenin önceydi, Stalin sonraydı galiba. Tabii öyleydi. Stalin 2. Dünya Savaşı'ndaydı. Azıcık tarih bilgimle. Lenin ise şeydeydi. Burası nereye gidiyor? Yolun sonu. Abimiz burada üs mü kurmuş, ne yapmış, bir şey yapmış. Burada aslında geldiğimiz yoldu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi gidelim. Artık Pavel'la yüzleşme vakti. Sonra da geçtiğimiz bölümde Artyom'un dediği gibi Pavel'la yüzleşip hesabı kapatıp şeye gideceğiz. Adını siz söyleyin. Oha, şeytan mı o? O şeytan mıydı o? Burada girişmiş delik melik yok. Şu ışığı kapat.
Artyom, there are bad people.
He.
Many. Very red.
Bunlar çok kötü insanlar. Bunlar çok kızıl. Artyom dikkatli ol. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Daha önce bir iki sefer burayı oynarken geçmiştim var. O bir tane teneke kutuya değdik. Her şey değişti. Sis var, o var, bu var. Lamba patladı. Şimdi birazdan piyasaya
Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head.
<laughs>
I will be damned, it's Artyom! <laughs> Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order about the weapon, okay? Comrade, we have special orders directly from Comrade Korbut concerning this very ranger. We are to eliminate him. Fire! Fire at will!
Don't stand. I will help.
ateş edin buna diyor. Comrade Korbut'tan özel emir almış.
No more. Too tired.
Ben çok yorgunum diyor Dark One'da.
Attack! Eliminate him!
<laughs>
Suka! Get
Küfür etme lan. Oğlum paralı mermiyi sıkma kardeş.
We'll help you see.
Ups. Çağır çağır. Gelin yani üstüme geleceksiniz. Gelin. Ya. Çok fazlalar. Ya Dark One şunu çıkart abi, göremiyorum. Tamam yorgunsan bırak. Ben şimdi yedireceğim size. Ya abi bir tane tenekeye takıldık orada ya. Ay tenekesine tüküreyim ya. Bir tane tenekeye takıldım orada gidip ya. Ay tenekesine tükürdüğüm ya. Yolun ortasına getirip teneke koymuşlar. Ateş yanıyor içeride. Normalde burada bunlar bekliyorlarmış. Geleni geçeni de öldürmüşler bir de üstüne. Ulan hiç akıl etmedik. Bir tane silahın üstüne dürbün.
Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned, it's Artyom! <laughs> Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order about the weapon, okay? Comrade, we have special orders directly from Comrade Korbut concerning this very ranger. We are to eliminate him.
Onu diyor durduracağız.
Fire! Fire at will!
Ateş edin.
Don't stand. I will help.
Tamam. Bana yardım edeceksin. Et.
No more. Too tired.
Eliminate him, sugar! Carry out the order, blin!
Ya, emri izleyin arkadaşlar diyor. Ya hayır, paralı mermiyi niye takıyorsun ki arkadaşım? Para mermisini takma bana işte. Para mermisi takıyorsun, sinir ediyorsun beni. Ya şurada gözümü aldı burada. Kapatın şu aptal lambaları.
Will help you see.
Ya demin filtremiz bitmiş, fark etmemişim. Ben ne diyordum? Ben ölmezdim orada.
So tired.
I am!
Ya kapat şunu.
Yes, I am!
Ha, benim benim diyor. Sen
And you had a chance. You know, you could have stayed at the red line. We would have taken you in. But you just had to escape, huh? And then come right here. You'd use your fucking head. What, maybe you thought Korbut forgot all about you? Not on your lifetime, Vartanyan. And neither did I.
Korbut'tan morbut'tan bas.
You didn't like it our way, didn't want to join us, huh? So you'll just have to buy the fucking dust here.
Buradan biraz toz satın alma, öyle bir şey dedi. Demek sniper'la işleniyorsun.
Well, Artyom, this is getting tedious, suka! Soldiers, finish him!
Ha, bunu bitirin askerler dedi. Bak.
Attack! Let's avenge our comrades!
Kaç kişi kaldınız? Para mermisi takma işte. Küfür ettirtme bana kendine. Para mermisi takma. Bir kişi kalmış. O da gitti.
So, Spartan, you decided to show up?
<laughs>
<laughs> You got balls, huh?
Ben sana
That's for sure. Come on, Ranger, kill a name like you always do it, huh?
haklısın diyor.
Or you're a chicken? You're chicken or what?
Ha, gaza getirmeye çalışıyor.
So, Artyomushka,
Artıyormuş ka.
you chickening out? Huh? No, of course, it's not like burning helpless mutants, I know.
Ulan bir de seni o kadar asılmaktan kurtardık. Bilmem neden kurtardık. Bir sürü şeyden kurtardık. Gelip şimdi kafana boşaltacağım ne varsa. Az kaldı, sabret. Az kaldı. Ha, artist.
Please. You are one tough son of a bitch.
<laughs> Onun bunun çocuğu çok kuvvetli diyor.
So, you're coming to finish the job or what? Come on!
İşini yarım bırakacaksın, hadi bitir diyor.
Come up here!
Yukarıya geldi.
Come on, Artyom! Come on! Yes, Artyom. You are good. You're good, come on! Come on then, finish the job!
He isn't red. No anger. Just sadness? I don't understand.
Oh! A knife, huh?
Bıçağı atıfta bulunuyor.
Ah, that's my boy.
İşte benim oğlum, hadi gel diyor.
That's my boy. Давай, давай! No remorse! No reproach! Давай!
Hadi diyor, bitir işimi.
The fuck is this?
Bu nedir?
Huh? You're letting the beast loose on me? Huh? Oh, you are some hero, huh?
Birazcık kahramanlık ha.
The test at Oktyabrskaya was successful.
Vay.
The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible. But we must capture D6 first. Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off. The Order has got fighters, but there are too few of them to cover all the entry points.
Tek gözlü şerefsiz.
Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin. While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men. That's when we strike. Yes, a week longer, and then comes the dawn of a new age.
Bu hafta uzun sürecek. Yeni çağın başlangıcı olacak diyor.
Artyom, what's up with you? Hey, hey, my friend! Artyom!
Decide. You go? You help? Decide. We can't stay for long.
İntihar. Burada çok fazla duramayız diyor. Boş ver.
Artyom! Artyom, please! Artyom, don't leave like this!
Beni böyle yalnız bırakma lütfen, öldür ama bırakma diyor.
We need to go. Now.
Lütfen. Lütfen yardım et Artyom. Beni böyle bırakma. Öldür ama böyle bırakma dedi. Seni öyle bırakacağım ruhların eline. Ve
You couldn't forgive? I see. He did a lot of evil. I'll remember this.
İhaneti sevmem. Ben sana güvendim. Götümü döndüm. Arkamı döndüm. Seni kurtardım. O kadar şey yaptım. Suratında 8 tane okla burada kalacaksın kardeş. İhaneti sevmem. Kimseye ihanet etmem. İhanetten de hoşlanmam. Bu kadar. Pavel'ın defterinde durduğumuza göre yolumuza bakabiliriz. Öcümüzü de aldık. Oh, içim soğudu.
We have to make it to Polis in time for the peace conference. There isn't going to be any peace.
Özür dilerim.
Just war. The last war. Now I know the answers to all the questions. Pavel's head proved to be a real treasury of Korbut's sinister plans.
Yani polisteki diyor, polise gitmenin zamanı geldi ve barış konferansına. Ama bu konferans herhangi bir barış için değil, sadece savaş için. Son savaş için. Yani ben diyor bütün soruların cevabını sorularıyla ve cevaplarıyla bir biliyorum. Pavel diyor prova etti diyor. Yani Korbut'un gizli sinsi planı için diyor gerçek bir hazineydi Pavel diyor. Ama diyor maalesef öldürdük arkadaşı. Artık kimsenin planına eşlik edemez. O artık ölü. Lesniski ile ikisi suratında okla yatan iki tane ceset. Başka hiçbir şey değil.
Something strange here. Wait.
Dur. Burada değişik bir şeyler oluyor. Dur diyor. Bekle dedi.
I have to see.
Ne görüyorsun kardeş? Bir şey gördüm sanki. He? Gördüğüm bir şey var. Ne görüyor? Bize de göster daha. Görek. Abi gene bataklık ya. Sevmiyorum bataklığı. Bu oyunun hepsi bataklıkta geçiyor. Abi şeytan meytan alayı burada. Kırmızı bayraklardan gidersek bir sıkıntı yok. Bu ne? Kütük. Geçelim karşıya. Abinin birini burada pis bir şekilde öldürmüşler. Şuradan alalım şunu. Gelme. Borunun üstünden geç. Gelme bana doğru.
Ölürsün öyle. Gelme demiştim. Sana gelme demiştim. Yani ipin üstünden atlarım, seni de yakarım demiştim. Sen beni dinlemedin. Sen geldin, bedelini de sen ödedin. Ben bir şey yapmadım sana. Gelme dedim. Kütükten geç karşıya. Abi ölen ölene ya. Nasıl bir yer ya? Nasıl bir dünya ya? Burada da bir şeyler var. Oo, abinin üstü ok dolu. Resmen zımbalamışlar şuradan. Bu nasıl bir kükreme ya? Şu kükremeye bakar mısınız ya? Adamı donuna işitir bu kükreme ya. Harbiden. Kükremeye bakar mısınız ya? Bu kükreme adamı donuna işitir ya. Bu nasıl bir şey ya? 60 tane mermi. Tüh, bunun şeyini bulmamamız kötü oldu. Anahtarı. Anahtar nerede? Anahtar nerede acaba? İyi ki yolu böyle yapmışlar. Kırmızı kırmızı. Oha, nasıl sis aldı. Yiyin birbirinizi kardeş, bana bulaşmayın. Burası. Kükremenin sahibi belli oldu. Hayırlı işler. Abi yemeğinden böldüm, kusura bakma. Şu arkadaştan bir iki filtre ıvır zıvır alacağım, gideceğim dayı ben. Bak o kırmızı anahtar çok severim dayı. Dayıcım sen yemeğine devam et. Kusura bakma, rahatsız ettim. Sana afiyet olsun, görüşürüz. <laughs> Hemen. Bu anahtar neredeydi? Ya gene bu bataklıktan geçeceğiz. Öf, sevmiyorum bataklığı. Bataklık sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Battığın zaman gidiyorsun bir canavarın ağzına kulağına düşüyorsun. Çok sakat. Bataklık onun için sevmiyorum. Hemen hızlıca şuradan alacağım. Çünkü onu orada arkada bırakırsam içim rahat etmezdi. Şöyle açalım.
Ne var? Ya hiçbir şey de yok ha alınacak. Boşu boşuna açtık. Neyse. Olsun, yapacak bir şey yok. Açtık mı açtık. Artık gidelim buradan lütfen. Yol nereye götürüyorsa oraya gidelim. Hızlıca gidelim. Yine bataklıktan geçeceğiz. Sevmiyorum bataklık. Filtrem bitti gibi geldi şu an. Nosalisis burada gitti. Afiyet olsun. Abi. Abim afiyet olsun. Nosalisis abim sana feda olsun. Oğlum siz neden kaçıyorsunuz böyle hayret. Siz kaçmazsınız ama öyle kolay kolay. Abi Moskova ölmüş ya. Sanırım kaçışın nedeni belli oldu. Seslerden ve yeri titreterek yürümesinden kaçışın nedeni fazlasıyla belli oldu. Hayırlı işler abi. Hoştu. Bulaşmayın, kafanıza sıkarım. Bana bulaşmayın, kafanıza sıkarım bak. Bu tarafa mı? Hayır. Ya. İşi münasebete dökmek istemiyorum. Yapmayın şunu. Husumete dökmek istemiyorum işi. Yapmayın şunu, saldırmayın. Lütfen. Gelmeyin abi, saldırmayın. Bak saldırırsan sıkarım. İlla bu üçünü de öldüreceğiz şimdi. Öldürelim biz de bunları. O kükreme aklımızı başımızdan aldı. O kükreme aklımızı başımızdan aldı. Bakalım ne olacak, nasıl olacak. Sanırım yakın bir vakitte kükremenin sahibiyle tanışmış olacağız. Bakalım ne zaman tanışacağız, nasıl tanışacağız. Bakak görek. Yavru mu? Evet, yavru. Nosalis'e de benzemiyorlar, evet. Ha.
Ah, kükremenin sahibi. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler. Mermilerimizi falan her şeyimizi doldurdu şu an. O biçim bir savaş bizi bekliyor sanki. Her şey böyle kötü gidecek gibi bir his var ama.
She's protecting her children.
Aha, yavrularını mı koruyor?
Watch out!
Çüş. E. E E E E E E. Hoppa. Bir adet bıçak. Kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Kaç abi kaç.
She protects her back. Vulnerable there.
Lan git şuradan. Bak ağzına suratına tüküreceğim şimdi ha gelip. Git şuradan. Aptal. Ya itiyle köpeğiyle alayıyla ayrı uğraşıyoruz ya. Ya şu para mermisini takmamayı öğretemedim sana Artyom ya. Bunu sana öğretemedim ya. Var mı? Taliplisi var mı? Varsa verelim. Gelsin. Var mı? Yok. Güzel. Ayıyı da kaçırdığımıza göre hemen şuradan iki loot gördüydüm şurada. Bırakmam. Senin gibi şerefsiz de hiçbir şeyimi bırakmam. Okumu mokumu her şeyimi alırım. Şerefsiz ya.
Şunu alalım elimize de oklan burada yürünmez abi. Ya bastard koymuş ya. Ne işin var, insan bir Kalaşnikov falan koyar. Oo, yiyeceksiniz. O ayıcığı yiyeceksiniz. Yemeyeceksiniz lan. Şerefsizler sizi. Yemeyeceksiniz. Yedirmiyorum lan ayıcığı. Ayıcığı size yedirmiyorum. Onun yavruları var. Gerizekalılar. Gerizekalılar sizi. Sizi gerizekalılar sizi. Hah. Sanırım şu an yaklaştım bayağı bir. Burası neresi abi? Curlop dedik battık. Bir yere geldik ama nereye geldik?
Artyom, over here!
Ha, girişi gördüm. Tamam. Arkadaşlar, burası bu bölümün sonu olsun. Bu yaratık saldırısı çok fena bir şeydi. Dark One'ın yardımı ve becerileri olmasaydı buradan kesinlikle sağ çıkamazdık. Ya videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, benim oynayış tarzımı beğendiyseniz bunu beğenerek göstermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Maceranın artık son kısmına doğru ilerliyoruz. Son kısmında büyük savaşta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.